Türkiye'nin ilk ve tek kadın kanalı olan Woman T V'de Gezdik Gördük programımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta sizlerle İznik'teyiz. İznik, Bursa'nın kendi kültürünü yaşatan ilçelerinden biri. Tarihiyle, doğasıyla, kültürel değerleriyle adeta bir açık hava müzesi. Açılışımızı da Ayasofya'nın önünde gerçekleştiriyoruz. Keyifli bir program bizi bekliyor. İyi seyirler. Bu hafta İznik programımıza Hristiyanlık dininin en önemli yerlerinden olan Ayasofya, Orhan Camii ile başlıyoruz. Daha sonra Yeşil Camii ve Süleyman Paşa Medresesi ile tarih yolculuğumuz devam ediyor. İznik aynı zamanda bir Cittaslow, yani sakin şehir. Bunun hikayesini de İznik Belediyesi Cittaslow temsilcisi anlatacak bizlere. Hemen arkasından İznik'in ilk ve tek çömlek atölyesine gidiyoruz. İznik'e kadar gelmişken zeytinin hikayesini dinlemeden olmaz. İznik adıyla anılan nedir desek tabii ki Çini aklımıza gelir. Çini sanatını ustasından dinleyeceğiz. İşte tarihi, gölü, çinisi, muhteşem görüntüleriyle dolu dolu bir İznik programı sizlerle. Herkese merhaba, ben İlksen Efe. Bu haftada yeni bölümümüzle tekrar karşınızdayız. Geçen hafta Marmara kıyılarındaydık. Mis gibi deniz havasını hep birlikte soluduk. Bu haftada arkamda gördüğünüz gibi bambaşka bir coğrafyadayız. Yemyeşil dağların arasında tarihi konaklarıyla Osmanlı esintisini yansıtacağız sizlere. Taraklı'dayız. Taraklı son derece sakin ve dingin bir şehir ve bu konuda tescillenmiş durumda. Hadi gelin bu sakinliği ve dinginliği hep birlikte yaşayalım. Bu hafta Taraklı'yı gezmeye Taraklı Meydanı'ndan başlıyoruz. Yunus Paşa Camii ve tarihi hamamdan sonra sadece Taraklı'ya özgü bir lezzet olan Uğut tatlısını tadıyoruz. Yöresel pazarda Taraklı ürünlerini konuşuyor ve dingin sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Taraklı'nın en güzel konaklarından olan Kadirler Konağı'nın hikayesini dinledikten sonra kültür evini ziyaret ediyoruz. Ardından nostaljik ve eğlenceli bir yerdeyiz. Mümkünlü Bakkal'dayız ve Taraklı gezimizi Taraklı için özel bir isim olan yaşayan ender kaşık ustalarından Sabri Özşahin'in atölyesinde sonlandırıyoruz. Sakarya Taraklı'dan Bolu Göynük'e geldik. Şehrin ortasından geçen Göynük Deresi'nin sesiyle, yemyeşil dağlara uzanan tarihi konaklarıyla ve bozulmamış doğasıyla yine çok güzel bir yerdeyiz. En iyisi ben daha fazla anlatmayayım. Birlikte gezelim ve izleyelim. Göynük gezimize Akşemseddin Hazretlerinin türbesinin de olduğu ilçe meydanından başlıyoruz. Sırasıyla türbe, Gazi Süleyman Paşa Camii ve hamamında bir tarih turu atıyor, Göynük'ün simgesi olmuş Zafer Kulesi'ne çıkıyoruz.
Atatürk Kahvecisi'nde soluklanıyor, Çınarlar Köprüsü civarında sıcakkanlı Göynük halkı ile sohbet ediyoruz. Ve ekranlara Göynük'ün iki doğal güzelliğini, Sünnet Gölü'nü ve Çubuk Gölü'nü getiriyoruz. Bu hafta sizlere Göynük'ün nefis yemekleriyle veda ediyoruz. Herkese iyi pazarlar. Ben İlksen Efe. Gezdik Gördük programımızda yine birlikteyiz ve biz deniz kenarından ayrılamıyoruz. Bu hafta Kocaeli'nin güzel ilçesi Pehlivanlar şehri Karamürsel'den sesleniyoruz sizlere. Açılışımızı da çok özel bir yerden yapıyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte Karamürsel'e ilk burada ayak basmış. Biz de böyle özel bir yerden başlayarak Karamürsel'i hep birlikte gezelim. Karamürsel programımıza ilçeye adını veren Mürsel Bey Anıt Mezarı ile başlıyoruz. Osmanlı'nın ilk kumaş fabrikasından bugüne kalan tarihi baca ve Ereğli evleri ile kısa bir tarih turu attıktan sonra ağzımızı tatlandıran bir mekanda tarihi Bağlar Pastanesi'nde soluklanıyoruz. Karamürsel'de Karamürsel sepetini anlatmadan tabii ki olmazdı. Aşıklar Tepesi'nde lezzetli bir akşam yemeğiyle ilk günü sonlandırıyoruz. İkinci günümüze Türkiye'nin ilk ve tek kovboy kasabası olan Arkansas City ile başlıyoruz ve çok özel bir mekana geçiyoruz. İsmi gibi değişik olan bir değişik evdeyiz. Bir değişik evin sakinleriyle güzel bir söyleşi yapıyor ve programımızı burada sonlandırıyoruz. Gezdik Gördük programımızdan ekran başında olan herkese merhaba. Bu hafta Batı Karadeniz'deyiz. Dünya Miras Kenti, korumanın başkenti Safranbolu'dayız. Safranbolu, Osmanlı mimarisi konaklarıyla, bozulmamış dokusuyla ve birbirinden değerli kültürel öğeleriyle o kadar çok şeyi bize miras bırakmış ki ve yaşatmaya da devam ediyor. Ben de açılışımı Safranbolu'ya ismini veren ve Safranbolu'nun simgesi Safran Çiçeği heykelinin önünden yapıyorum. Hadi hep birlikte bu güzel şehri tanımaya başlayalım. Gezdik Gördük'te bu hafta da Safranbolu'yu gezmeye devam ediyoruz. Önce Kent Tarihi Müzesi, Tarihi Cezaevi Binası ve hemen yanındaki Saat Kuleleri Parkı ile başlıyoruz. Ardından Safranbolu'nun tek yemenicisinde yemeni üzerine güzel bir söyleşi yapıp bir lezzet turuna çıkıyoruz. Safranbolu'nun tescilli lezzeti olan kıtırı usta ellerden dinliyor ve sizler için tadıyoruz. Sonra ilçeyle özdeşleşmiş olan lokum ve safranı müzeye dönmüş bir mekanda ekrana getiriyoruz. Belki de ilk defa duyacağınız Çikolata Müzesi ile gelecek hafta Safranbolu üçüncü bölümünde görüşmek üzere sizlere veda ediyoruz.
Gezdik Gördük'te Safranbolu üçüncü bölümümüzle yine sizlerleyiz. Bu hafta Safranbolu'yu gezmeye önce tarihi çarşıda güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Ardından tüm günümüzü her köşesinde tarihi soluyacağımız altı yüz yıllık bir köyde geçireceğiz. Yörük Köyü'ndeyiz. Yörük Köyü'nün masalsı sokaklarında Safranbolu rehberi Coşkun Bey'den Yörük Köyü'nün özelliklerini, kültürünü ve geleneklerini dinleyip Yörük Köyü'nün en tarihi ve en eski konaklarından Sipahioğlu Konağı'na doğru yol alıyoruz. Sipahioğlu Konağı'nı bizlere konağın sekizinci kuşak torunu anlatıyor. Köyün önemli yerlerinden tarihi çamaşırhane ve Çökön Meydanı denen köy meydanından sonra Safranbolu lezzetleriyle sizlere veda ediyoruz.